Bu ne koku ama? Bayıldım. Bubblegum'ın tadında bir pizza aldım. Tamam, konuşmayı kes. Denemenin zamanı geldi. Aa, evet, ne kadar lezzetli. Daha önce hiç bu kadar güzel pizza yemedim. Ve dahası, daha önce hiç pizzadan baloncuk şişirmedim. Bu çok havalı. Her şeyi yiyeceğim. Ve dünyanın en büyük baloncuğunu yapacağım. Evet. Çok iyiydi. En önemlisi bu pizza gerçekten çok lezzetli. İyi ki biraz daha kalmış. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ne? Hepsi bu kadar mı? Ne kadar çabuk bitti. Öyle işte. Ama iyi bir haberim var. Çikolatalı pizza yeme sırası bende. Ama seninkinden daha kötü olduğunu sanmıyorum Monica. Jess, umarım bana gücenmezsin. Ama pizzanı gerçekten denemek istiyorum. Çok lezzetli. İnanılmaz resmen. Hey! Pizzanın geri kalanı nerede? Monica, onu bana geri ver. Karşılığında sana bu sakızı vermemi ister misin? Ne iğrenç bir şey. Hayır, teşekkürler. Çikolatalı pizzamın tadını çıkarmayı tercih ederim. Çok lezzetli ya. Yine de pizzanı nasıl alacağımı biliyorum. Ve sakızım bu konuda bana yardımcı olacak. Hazır. Bekliyoruz. Neler oluyor? Ne? Beni indirin. Aa, nereye uçuyorum? Oley. Gün içinde ikinci pizza inanılmaz derecede havalı. Jess haklıymış. Çok iyi. Korkunç. Bu uzaylılar tarafından kaçıracağım şimdi. Aa, Monica, yakala beni. Aa! İşte şimdi gerçekten doydum. Ah! Aa, bu çok korkunçtu. Monica, pizzam nerede? Hırsız.
Yemeklerimiz nerede? İşte geldiler. Hangi ayının daha havalı olduğunu bulmayı öneriyorum. Aynen. Al sana, al bakalım. Hak ettiğin de bu. Benim çikolatalı ayım senin jelibonlu ayını bitirdi. Hak ettikleri de bu. Suzy, neden bu kadar acımasızsın? Acımasız değilim. Sadece ayılarımı çabucak yemeyi çok istiyorum. Nefis. Suzy, dişlerini görmelisin. Ne oldu ki? Çikolata içinde mi? Ama bitti. Silmesi çok kolaydı. Pekala, şimdi jelibon ayını yeme sırası bende. Çok lezzetli görünüyorlar. Neler oluyor? Nereye gidiyorsun ayıcık? Pardon, ben de marmelat ayısını denemek istedim. Görünüşe göre onlar da çok lezzetli. Neler oluyor? Sadece bir tane kaldı. Onu almasına izin vermeyeceğim. Kendim yiyeceğim. Hadi bana gel. Hayır, bana gel. Aa, evet. Aa, hayır. Galiba boğuluyorum. <laughs> Ay. Ne iğrenç bir şey. O salyalı ayı yüzümde miydi? Iy. Ben de onu yiyeceğim. Hmm, leziz. Hmm. Vay canına. Milka'ya bayılırım. Benim de en sevdiğim Hubba Bubba'm var. Bu harika bir şey. Ama ilk ben olacağım. Bu kurabiyenin ne kadar büyük olduğuna baksanıza. Ne kurabiyesi ya? Resmen bir pasta bu. Evet, lezzetli. Çok iyi bir pasta ve çok büyük. Oh, duramıyorum. Üzerinde çikolata, içinde de leziz krema. Doydum galiba. Monica, yanaklarını görmeliydin. Ve kocaman karnını da. Ne? Göbek mi? Aa, hayır, olamaz. Bundan sonra artık kek mek yok. Monica, sana ne yardımcı olabileceğini biliyorum. İşte bu ağır bar. Gerçekten çok büyük. Al bakalım. Spor vücudunu normal hale döndürecek. Teşekkürler. Ay, çok ağır. Aa!
Ay, görünüşe göre bar gerçekten çok ağırmış. Her şey harika. Böyle de yapabilirim. Nasıl peki? Şimdi güzel miyim? Monica, aferin sana. Süper. Pekala, şimdi sakız yeme sırası bende. Bu arada o da pastaya benziyor. Evet. Hepsini yiyebilirim. Bu çok lezzetli. Bak ne kadar büyük bir balon şişirebilirim. Bak Monica. <laughs> Evet, çok büyük. Gerçi şimdi o senin yüzünde. İğrenç, yapışkan pislik. Anlamadığım bir şey var. Monica, sen ne yapıyorsun? Nasıl da utanmıyorsun? Sana ders vermem lazım. Ve sade bant bana yardımcı olacak. Devam edelim. Aa, Monica, keşke seninle paylaşabilseydim. Ama senin suçun. Kocaman balon zamanı. Oo, vay be. Yardım edin. Çıkarın beni. Balonun içinde kaldım. Kurtarın. O neydi? Şimdi yere yapıştım. Yere mi? Ben duvardayım ya. Çok komik. Sakıza bayılırım. Şanslıyım. Ben de noodle'a bayılırım. Biraz acıktım. Katie, ilk ben olsam sakıncası yok değil mi? Kirlememek için peçete ve noodle almak için bir çatal. Müthiş. Ay. Çok lezzetliymiş ama bir şey eksik. Ne acaba ya, anlamıyorum. Tabii biraz ketçap. Hey Monica, ne yaptın sen? Beni ketçapla kirlettin. Bunun için, bunun için seni, seni yakacağım. Görürsün. Tabasco'nun ketçaptan ne kadar farklı olduğunu görelim. Spoiler, çok güçlü.
Ay ay, burada bir şeyler ters gidiyor. Aa, neden bu kadar acı? Korkunç. Artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Önümde sadece kömürler kaldı. Korkunç. Hak ettiğin de bu. Bu sana beni ketçapla kirlettiğin için. Ben de sakız denemeliyim. Evet, çok lezzetli. Monica, deneme bile. Bu benim Huba Bubam. Ona dokunamazsın. Aç gözlü. Otur ve ne kadar büyük bir balonu şişirebileceğime hayran kal. Dikkat. Şimdi göreceksin. <gasps> Büyük bir balon mu? Rekor mu? Her neyse, elektrikli süpürge ile büyük bir balonu şişirmene izin vermeyeceğim. Bunu nasıl yapıyorsun ya? Yine de başaramayacaksın. Pes etmeyeceğim. Başaracağım. Bu ne ya? Of, neden bu kadar şanssızım? Yapış yapış oldum. Eşsiz Kate'le bir işin olmamalı kızım. Neyle başlayacağız? Iy, iğrenç. Lezzetli bir şeyle başlayacağımızı sanıyordum. Mızmızlanmayı bırak. Çabucak kartları alsanız iyi olur. Hangisini alsam? Ben şunu alacağım. Evet, şanslıyım. Oh, ahtapotu yemek istemiyorum. Daha kötüsü de olabilirdi. Monica, taş kağıt makasla ilk kimin olacağına karar verelim. Taş kağıt makas. Evet, ben kazandım. Suzy, bu demek oluyor ki ilk sen olacaksın. Hayır. O çok yapış yapış. Şimdi kusacağım. Ay, ben de. Ay, dilimden daha iğrenç hiçbir şey yalamadım. Monica, acı çekme sırası sende. Umarım kusmam. Oh. Vay be, Monica yüzünde bir şey var. Zavallı Monica, Kate, onu tut. Arkadaşımızı kurtarmalıyız. Hadi çek. Aa!
Kızlar, teşekkürler. Siz olmasaydınız o canavar beni kesinlikle yerdi. Sonunda güzel bir şey. Dur. Sevinmek için çok erken. Önce kartları çekmeniz gerekiyor. Of ya, bu sefer şanslı değilim. Ben seni dondurmayı yalayabilirim. Yaşasın, onu yiyeceğim. Monica bak, Suzy dondurmayı aldı. Hey bekle, önce ben. Şimdi her şeyi yiyeceksin ve bana yalayacak bir şey kalmayacak. Bu yüzden önce ben yalayacağım. Kate, bu senin yüzünden. Acıttı ya. Ah, evet, ne kadar lezzetli. Monica, şunu keser misin? Dondurmayı bana ver. Suzy çekil. Dondurmanın tadını çıkarmama izin ver. İnanılmaz. Ne kadar açgözlüsünüz. Ay, zavallı dilim. Onu artık hissetmiyorum. Hak ettiğinde bu zaten. Açgözlülük nedir bileceksin. Hey, dondurma bitmiş. Boş bir külah aldım. Neyse. Tamamdır. Bari onu kendim yiyebilirim. Çok lezzetli. Dilimi hissetmiyorum. Benimki çok lezzetli. Umarım bu sefer lezzetli bir şeyler olacak. Hey, biz insanız. Köpek maması yemek istemiyorum. Kızlar, kartları tutun. Ay, içinizden biri şanslı. Kesinlikle ben değil. Hayır, olamaz. Ben de değilim. Ha, bu pisliği denemek zorunda kalacaksınız. Ben de oturup bu dehşeti izleyeceğim. Monica üzülme. Yine de ilk Kate olacak. Hayır, berbat kokuyor. Çok kötü. Hiç denemek istemiyorum. Ah, iğrenç. Köpekler bunu nasıl yiyor? Dilimi çabucak temizlemeliyim. İyice. Dışarıdan bile iğrenç görünüyor. Ay tamam. Geriye kalan tek şey köpükten kurtulmak. Hey! Bizi bu köpükle boğmana gerek yok. Monica, şimdi sıra sende. Yapamam Suzy, belki sen. Daha neler, bu senin yemeğin. Nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Bu pisliği yiyemem. Monica, sana yardım edeceğim. Kaşıkla yemek çok daha kolay olacak.
Yardımın için teşekkürler ama kaşık ağzıma girmek istemiyor. Ne yaptın sen? Ve kaşığı bana ver. Al bakalım. Şimdi köpeklerin yaptığı gibi kaseden yemek gerekiyor. Pekala, hallederim. Tabii yapabilirsin. Özellikle benim yardımımla. Hey, ne yaptın sen? İğrenç. Aferin sizi. Bu korkanın hak ettiği de bu. Bu turda bizi neyin beklediğini öğrenelim. Dur Monica, önce kartları almalıyız. Kate, haklısın. Alın. Of ya, yemek istiyordum. En azından burgeri deneyebileceğim. Oley, sonunda güzelce yiyeceğim. İlk ben olacağım. Bana afiyet olsun. Kıpırdama. Önce ben. Şimdi bu burgerin her şeyini deneyeceğim. İnanılmaz. Evet, bu şimdiye kadarki en saçma burger olacak.
Gross.
Hazır. Suzy, şimdi senin sıran. Benim mi? Sen burgere dokunmadan önce iştah açıcı görünüyordu. Şimdi onu denemek bile istemiyorum. Ay, lezzetli bir burgerin tadını böyle kolay mahvedebileceğini hiç düşünmemiştim. Nasılsın Suzy? Hoşuna gitti mi? Hayır, bu şeyi al önümden. Kızlar, hamburger ister misiniz? O zaman kendim yiyeceğim. Ay hayır, o gerçekten çok iğrenç. Bu sefer ne olacak? Balıktan nefret ediyorum. Bu iğrenç kokuyu şimdiden hissediyorum. Ne kadar sıkıcısınız. Hiçbir şey hoşunuza gitmiyor. Kartları alın. Aa, hayır, olamaz. Yaşasın, ne kadar şanslıyım. Monica, seni kıskanıyorum. Pekala kızlar, ilk kim olacak? Bırak ben karar vereyim. Portakalı soydum, başucuma koydum. Suzy, sen başlıyorsun. Bunu yapmak istemiyorum ki. Umarım kusmam.
Ay, çok acıtıyor. Bırak beni aptal balık. Salak. Beni neredeyse kendisi yedi. Değil mi? Ne yaptığına bakın. Kate, bu hiç komik değil. Sen balık yediğinde komik olacak ama. Nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Bu balığın her tarafı iğrenç görünüyor. Belki de onu hiç yememem gerekiyor. Hayır, zorundasın. Bir de kendilerine arkadaş diyorlar. Tamam, ne kadar berbat olsa da. Olamaz. Boşuna balıklardan bu kadar nefret etmiyorum. Kate, nasıl peki, lezzetli mi? Çok komik. Bakalım en son kim girecek? Ay, acıtıyor. Acı verici ve iğrenç. Bana nasıl güleceğini bileceksin. En azından son turda lezzetli bir şeyler olmalı. Misket limon hiç de lezzetli değil. Bakalım hanginiz şanslı kartı alacak? Ben, ben aldım. Daha kötüsü de olabilirdi. Evet, en çok acı ben çekeceğim. Ay, bu lezzetli misket limonun tadına bakamayacağım için çok üzüldüm. Suzy, önce sen olacaksın. Hayır, teşekkürler. Monica, o zaman sen. Of ya, umarım bu çok ekşi olmaz.
Hmm. Hmm.
Hmm, kabuklu misket limon hiç de korkunç değil ama Susie'nin bu kabuğu kemirmesi gerekecek. Bugün neden bu kadar şanssızım? Buldum. Hiçbir şeye kemirmem gerekmiyor. Bıçağım var. Tamam ya, sakin olun. Yavaşça keseceğim onu. Hazır. Monica, onu senin için özel olarak kestim. Yala. Teşekkürler kardeşim. Ay, bu iğrenç bir şey. Onun yüzünden yüzüm bile çarpıldı. Bunun çok komik olacağını hissediyorum. Suzy, sence bu komik mi? O zaman kendin dene. Ay. Affet beni Monica. Şimdi bunun ne kadar korkunç olduğunu anlıyorum. Ay ay, Susie'yi kurtarmalıyız. Ah, teşekkürler. Beni gerçekten kurtardın.